Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, yani ben bayağı Blaze tozu falan kastım. Şey yaptım arkadaşlar, daha hala Blaze şeyle yapabiliyorum. Şu tane daha var. Arkadaşlar 11 tane yapabildim. Öteki şeylerle buraya gelmeye falan çalıştım yani. Daha kolay olması için. Şimdi arkadaşlar burada aşağı gitti bir tanesi. Aşağı doğru gideceğiz arkadaşlar şimdi. İnşallah buluruz. Oyunu da alırız arkadaşlar. Şimdi bu video hiç kesmeyeceğim arkadaşlar. Şey yapacağız, aramaya gideceğiz. Direkt bulabilir miyiz ki diye. Bulabilirsek arkadaşlar. Oyun çünkü biraz baktı arkadaşlar. Bloklar falan aniden koyduğum şeyler siliniyor. O yüzden arkadaşlar inşallah buluruz. Arada yanlara da kazalım da. Neyse. İnşallah buluruz arkadaşlar. Bulursak benim için çok güzel olur. Yani End'de bayağı şeyler alabiliriz. Oyun bitirmek benim için en iyi bir şey olur. Da acaba nerede? Şimdi arkadaşlar şeyler de kaybolabilir. O benim için çok büyük bir sıkıntı. Gidiyoruz arkadaşlar. Hem blok da kasmış oluyoruz. Evden de aldım ama. Arkadaşlar buraya işte, yani buraya gelme videomu çektim. Video kapandı da bir dakika, çok mu geldik acaba? Biraz... Aha gelmişiz. Arkadaşlar geldik. Bu arada kesme videomuzu da çekebiliriz bu arada. Şimdi ne olabilecek, yukarıda olabilir mi? Arkadaşlar inşallah buluruz. Bakalım bulabilecek miyiz arkadaşlar? Bayağı büyük bir yer ama. Aha bulduk arkadaşlar. Ve bir tanesi dolu sadece. İnşallah yeter. Yetti mi? Tamı tamına arkadaşlar. Ejderhayı da keseceğiz. Bakalım hadi bismillah arkadaşlar. Dragon'u kesmeye geldik. Oh. Gel bakalım ejderha. Geliyor. Burası da çok uzak olmuş ya. Arkadaşlar ejderha keseriz. Elitra aramaya da gideriz. Ama elitra aramanın videosunu çekmem herhalde arkadaşlar. Çünkü elitra aramak da baya bir şey. Yayım falan her şeyim var arkadaşlar. Arbaletim var yani daha doğrusu.
Bakalım arkadaşlar. Bu videoda ejderhayı inşallah, aha gelmişiz. Ejderhayı inşallah keseceğiz. Şimdi arkadaşlar düşmeyeyim diye uğraşıyorum. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Bir tane vuralım. Olmadı. Şöyle vurabilir miyim? Şöyle bir vurdum. Arkadaşlar gece görüş olduğu için böyle biraz farklı değişik gözüküyor. Keşke ben direkt bloklarla çıkacağım yani. Gidiyoruz arkadaşlar, yukarı doğru çıkıyoruz. Bakalım inşallah canavarı keseceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Kapıyı kapattım mı? Yani <laughs> kapatamadım. Bunu patlattık. Şimdi bunun yarısı olduğu için arkadaşlar bundan çıkacağım ona. Gece görüş gitsin, gece görüş. Sıkıntı değil. Abi yaratık bana geldi. Yaratığı burada vurdum. Yay alsaymışım keşke. Abi elimle dövüyorum seni. Bence ben bir şey çıkartayım, setimi giyeyim. Görüşümü kısıtlıyor arkadaşlar. Abi öldür mü? Vuramadım. Oha, havada vurdum. Tam yanından geçerken vurdum arkadaşlar. Gelme lan. Aha aşağı indi. Bir dakika. İşte aşağıda beklemem lazım artık. Aşağı inmeye başladı. 2-3 tane bayağı hatta bayağı bir kırdık. Vuramıyorum. Kırıyoruz. Abi o ses ne arkadaşlar? Can alacak. Bir dakika. Patlatamadım. Arkadaşlar bloklarla çıkacağım yanına. Bloklarla çıkacağım. Bloklarla çıkacağım. Daha kolay olacak. Hadi.
Tamam. Arkadaşlar çok iyi. Yana gidelim. Arkadaşlar çoğunlukla blok bırakmamaya çalışıyorum çünkü burada baya yani daha işimiz olacak. Güzel gözükmesini, güzel kalmasını istiyorum. Konumunu alırız arkadaşlar bunun. Geri geliriz. Bu köyün yani direkt köyün konumunu alırız arkadaşlar. Koş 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 koş. Çık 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 hadi. Arkadaşlar çok iyi. Can doldu. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Çok vurmuştuk ama. Hı. Buradan vurayım. Niye vurulmadı? Arkadaşlar vururuz vururuz. Ha, buradan niye vurulmuyor? Ben bunu kırmak zorundayım arkadaşlar. Bunu da kırdık. İn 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 in. Kaç tane kaldı? Bir tane yukarıda var arkadaşlar. Onu da şöyle şimdi ben nişan alamam burada. En kötü olduğum şey ya. Bence biraz yukarı çıkıp da sıkmalıyım onu. Niye? Niye aşağı gidiyor? Patlattım. Aha, iki tane kaldı. Ha. İki tane kalmamış. Şöyle çok kötü bir eğim alıyorum ama. Niye vuramıyorum? Abi ne yapıyorsun? Mikrofonu mu yiyorsun? Vur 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 vur. Çok iyi vurduk. Acil arkadaşlar blokları kullanalım. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar, bloklarımızı kullanalım. En azından bloklar kullanarak kötü gözüksün. Hiçbir şey olmaz burası. Blokları kurmayacağım artık. Direkt arkadaşlar şey yapacağım. Buraları yok edeceğim. Öyle.
Seni de kırarsam. Şimdi video kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. Arkadaşlar, ben şimdi videoyu durduruyorum. Sebebi bu videoda keselim bitirelim. Şimdi ben öteki şeyleri yapıp ejderhayı kesip video açacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi canı hiç yok. Öldürüyorum. Arkadaşlar, öldürdüm. Kılıcım kırıldı arkadaşlar. Kazmayla öldürdüm. Şimdi bu video bu kadar arkadaşlar. Beğenip like atıp abone olmayı unutmayın yani. XP'leri alacağım. Ah. Daha gitmeyeceğiz. 46 şey. Arkadaşlar, daha gitmeyeceğiz tabii ki de. Şimdi bunu biz nasıl alacağız? Bunu kırmaya çalışıyoruz. Sakın ha aşağı düşerim bir de giderim diye. Bunu nasıl alıyorduk ya? Ha dur, bunu altını kıracağız. Şöyle. Meşale. Koyacağım altına. Aha. Aldım. Aldım arkadaşlar. Şimdi Elytra arama videosuna geçiyorum. Bu video bu kadar da beğenip like atıp unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.